Arkadaşlar merhaba, bugün kanalın ilk soru cevap videosuyla karşınızdayım. Ee, Instagram'dan ve YouTube'dan e, Shorts ve Reels attım. Bir de hikaye attım, onun cevaplarıyla da oradan aldığım sorularla çekeceğim videoyu. İlk sorumuzla başlayalım. Ee, hangi desteğiyle kupa kasmalıyım? on dördüncü arenadayım. Şimdi öncelikle kart levellerini bilemem ve ve ne tür desteler oynadığını bilmiyorum. Ama Mega Şövalye çok gelecek <laughs> kesinlikle. Yani sen ya Cehennem Ejderli bir deste alırsın, Mega Şövalye bait alırsın. Ee, ve veya böyle top arabası falan. Top arabalı bir meta destesi fazla yok ama yani seviyesi yüksekse iyidir. Ve bu aralar zaten Pekka metası ve Pekka destesi çok güçlü. Pekka'da oynayabilirsin yani. Ee, ikinci soru, Clash Royale'e nasıl başladın? Şimdi o çok değişik. Şimdi ben dördüncü sınıftayken zaten kaç yıl oluyor? altı yıl oluyor yani. Clash Royale iki yıllıktı veya bir buçuk yıllık falandı. E, o zamanlar bir başlamıştım. Ya başladım dediğimde hani babamın telefondan gizli gizli oynuyordum. E, o tür hatta şey yapıyordum böyle, iş yerini arıyordum. Ben tabii küçük küçüğüm. Öğlen evdeyim. E, iş yerini arıyordum. Oradaki e, çalışanlardan hepsi tabii <laughs> e, arkadaşım gibi bir şey ama büyük, büyükler tabii benden. E, onlara sandık sandık açmalarını falan söylüyordum. E, sandığın süresini. <laughs> Öyle e, değişikti. Ama tabii sonra ne kadar bıraktım hatırlamıyorum. Bayağı bir geçti. Aynı hesap değil bu arada şu an kullandığım hesap. Ondan sonra e, geçen yıl, evet Nisan, Nisan'dayız şimdi. Tam geçen yıl böyle bir yükledim ama tabii o zamanlar e, full Clash of Clans ve Hay Day oynuyordum. Şu an <laughs> Clash Royale o kadar oynuyorum ki onlara girmedim bile. Girmiyorum yani. Clash of Clans'takiler ölü köy olmuştur. Neyse. E, kuzenim şey yaptı. <laughs> Yine bir kuzen vakası. E, oyunu o kendisi yükledi. Oynadı biraz. Sonra dedi ki senin hesabın yok muydu? Evet dedim işte. Dedi ki sen niye oynamıyorsun? Yani dedim hani bir girerim tabii. O zamanlar ne zaman ee, pek hatırlamıyorum. Yani Nisan dediğim gibi ama hani böyle meta destelerini falan öğrendiğim zaman e, Haziran, Mayıs, Mayıs. Mayıs'taydı. E, hatta zaten Haziran'da geldi evrimler. Evrimlerle Kraliyet devini bastım. Ondan sonra kraliyet devi oldum. Neyse onu sonraki sorularda vardı galiba. E, ondan sonra işte bir yıldır şu an aktif oynuyorum.
Ee, üçüncü soru. Nerelisin? Şehrini seviyor musun? İlk defa oyun dışı bir soru geldi. Ee, Hataylıyım arkadaşlar. Şehrini seviyor musun? Kesinlikle. Yani çok e, <laughs> güzel bir şehir, özellikle kültürünü bilene. Clash Royale'ye ne kadar para yatırdın? Ee, şimdi bir tek ana hesabıma ve bir kere küçük hesabıma yatırmıştım. Ee, ana hesaba iki Pass Royale ama onlar bir siteden almıştım, beş yüz beş yüz düşünün. Bir tane de Evrimli Şövalye aldım. Ne kadar ediyor? beş yüz elli ediyor. Ee, teklif almamıştım. Yok, küçük hesapta teklif almıştım otuz beş liraya. beş yüz seksen beş ediyor işte. Bir saniye. C R'ye ne zaman başladın? Tamam, bunu cevapladık. Neden Kraliyet Devi? Hiç bilmiyorum desem <laughs> aslında epik olur ama hiç bilmiyorum aslında. Şimdi nasıl desem, hani evrimler yeni gelmişti ya ve ben de o zaman hani böyle düzgün düzgün oynamaya başlamıştım. Ondan önce bir domuzcuk destesi oynuyordum herhalde ama o da bir aylık, yani bir aylık iki aylık dev iskeletli falan. Ondan oynuyordum. Ya zaten YouTuber'larla, e-sporcular, e-sporcu YouTuber'larla e, o zaman şey yaptım. Ondan sonra baktım herkes fişekçi al- almaya başladı ya, ben dedim yani bilmiyorum, fişekçide pek bir iş yok. Baktım Kraliyet devi böyle güzel bir e, destesi var hani, e, istediğin zaman savun, istediğin zaman kule takası yapan, tam benlik bir şey. Ve Kraliyet devine evrimledim. Yani ne kadar bizim klanda da fişekçi evrimlense de genel olarak. O oradan beri kraliyet devciyim. Sonraki soru, Clash Royale'de en sevdiğin kart hangisi? Geldik mükemmel soruya. Bu, bunu hiç bilmediğimi söylesem <laughs> ne dersiniz? Çünkü ben de bilmiyorum. Şimdi nasıl desem, yani hani avcı güzel ama eskiden ilk vuruşu falan daha hızlıymış. <laughs> Ben de e, bilmiyorum o zamanlarını. Hani avcı olabilir, hatta e, eskiden daha da güçlüymüş. Hani havaya vuruyor, yere vuruyor ve mega şövalyeyi bile tutabiliyorsun. Hayalet güzel ama yani çok yavaş ya. Cidden çok yavaş. Kara Prens de güzel ama aması yok aslında. Güzel. Ama en sevdiğim kart yani hani normalde bilmiyorum ama soruya cevap vermek için e, avcı diyeyim. Yoksa daha güzel kartlar var yani, Anka falan. <laughs> Hep Kraliyet Devi destesinden saydım ama.
Ha bir de şöyle bir şey var. Hani geri dönmüştüm ya hesabıma. Ne zaman işte Nisan'da, geçen yıl Nisan'da. Ondan önce yani hatırlamıyorum ama profesyonel bir şekilde kesinlikle oynamıyordum. Ben de şeydim böyle e, Mega Şövalye, Elit Barbar asla yok. Fişekçi falan asla. Elit Barbar neydi destem? Dur. Prens vardı. Prens yoktu. Valkür, Mega Şövalye, Bombacı, İskelet Ordusu, hatta en sevdiğim kartlar tabii e, bu zamanlarda değil, o zamanlarda. En sevdiğim kartlar Bombacı ve İskelet Ordusu'ydu. Hatta böyle meta falan hiçbir şey bilmiyorum ya. Diyordum ki e, İskelet Ordusu ve bombacıdan bombacının olmadığı bir deste olamaz falan. Öyle o kadar iddialıydım. O yüzden benim bombacı ve iskelet ordum hem seviyeleri yüksek, tabi hesabın düşük olduğu zamanlar, şimdi Kraliyet Devi destesi maxladığım için böyleler. Ve ustalıkları full. Bu arada e, ev dışındayım mesela, dışarıdan ses gelirse kusura bakmayın. Şu an bir kuş cıvıldıyor. <laughs> Dışarıda değilim ama yine de kuş sesi var. Sonraki soruya geçelim. Neden dev ender iken kraliyet devi sıradan? Oo, güzel soru. Mesela yani bunu pek bilmiyorum ama kraliyet devi galiba sonradan eklendi oyuna. Bakın emin değilim. Hani oyunun ilk zamanlarında dev vardı, onu hatırlıyorum. Hani o zamanlara göre dev ender olması daha mantıklı olabilir. Çünkü o zaman kartlar falan daha az, işlevleri de daha az. Sonradan geldiği için kraliyet devi diğer kartlara nazaran sıradan kaldığı için sıradan yapmış olabilirler. Benim tahminim böyle. <laughs> Eğer klan savaşı yapmazsam beni daha atar mısın? <laughs> Bizim klandaki Süper Sharon soruyor herhalde. Herhalde değil, o zaten. Ee, yani kural var, iki hafta yapmazsan e, goodbye. <laughs> Ama rütbe alırsan onu ben vermiyorum. E, Biraz daha kalabilirsin. Beni daha atar mısın? Hani atmalara ben ilgileniyorum. Rütbelere başka biri ilgileniyor. Atar mıyım? Yok ya. <laughs> Sen emoji klana at. Benim emojim onda var. Bir şey olmaz. Heh, şimdi destan gibi sorular geliyor. Soru bir. Sence en güçlü evrim ne? Hmm, güzel soru. Şimdi koçbaşı e, şöyle bir şey. İki döngü ve havadan giden veya uzaktan kartlarla öldürebiliyorsunuz, uzaktan vuran kartlarla. Ama bombacı hem iki iksir hem tek döngü ve menzili uzun, yine de güçlü yani e, güçle, güçsüzleştirmeye rağmen.
Başka ne var? Evrimli İskelet bir nerf yedi, biraz dengelendi mi? Tartışılır ama bence yine bombacı ya. Başka ne var? Şövalye. Şövalye tabii ki güçlü. Ama en iyi evrim şimdi bence bombacı. Yani şövalye yine iyi ama. Soru iki. Efsanevi kartlara evrim gelir mi? Şimdi <laughs> şöyle bir şey var. Soru yanlış veya tam açıklanmamış. Ee, efsa e, efsanevi kartlara evrim gelir mi? Gelir, neden? Supercell paraya doymuyor çünkü. Ama gelmeli mi? Hayır. Yani çünkü efsanevi kartlar hani niye efsanevi, birkaç özelliği olduğu için. Anladınız mı? Mesela Tomruk küçük büyü, iki iksir, hem ittiriyor hem alanı çok fazla, kuleye bile vuruyor mesela. O yüzden yani gelmemeli ama getirir. <laughs> Anladınız mı? Hiç para yatırmadan küresele çıkılır mı? Semih başaramadı. Ya Semih abi başaramadı mı yoksa pek kasmak mı istemedi bilmiyorum. Çünkü on beş seviye var ya, o on beş seviye son iki ligde. Ee, o sıkıntı biraz ama çıkılır yani. Mesela Semih abinin e, sıfırdan yapsa yapar çünkü zaten eskiden de öyleydi. Gerçi Pesro'ya alıyor muydu bilmiyorum, neyse. Ama yapılır. Yani yapılır. Ama işsiz olacaksın hani. Çünkü free to win'de ne kadar önem verdiklerini biliyorsun hani. E, işsiz olman gerekiyor diye açıklayayım. Çok fazla oynaman lazım yoksa Supercell'in para yatırmayanlara tepkisin yani şeyini biliyorsunuz. Soru üç. E, Supercell Clash Mini'yi kaldırdı. Yeni çıkacakları çıkaracakları South Cat Busters daha iyi oyun olur mu? E, bilmiyorum. İçeriğini de bilmiyorum ama yani pay to win ise tabii ki oynanmaz. Yani bilmiyorum. Clash Mini'yi de hiç oynamadım. Soru dört. Kraliyet devi dışında en sevdiğim beş deste. Hmm. Güzel. Benim madenci zehir destesi. E, Logbait. Başka ne var? E, binici deprem ama binici fişekçi deprem değil. Binici deprem. Yine de fişekçi var içinde ama fişekçiyi iki cümle içinde kullanmak istemiyorum. Hmm, üç oldu. Remiyeli. Remiyeli de güzel. Başka hani iki nokta altı dememi bekliyorsanız güzel ama tam benlik değil. Yine yetenek destesi falan ama tam benlik değil. Başka ne olur?
İksir golemi.
Ya hiç <laughs> bilmiyorum şu an. Hiç aklıma gelmiyor. Tam o da boş kalsın. Soru beş. En iyi takipçin kim Mehmet'e e, kırdırtacaksın takipçilerine ha. Şu an yanımda kuzenim var, bana elliyor. Hani ben diyorum sen neyse. E, <laughs> yani şimdi üç tane var galiba. Mete sensin tabii. Bir de Süper Sharon yani Montaigne. Bir de e, Kraliyet Devi diye bir tane arkadaş vardı ya, o. Bir de tabii birkaç kişi daha var. Ee, soru altı, YouTube'dan para kazanıyor musun? Hayır. Soru yedi. Clash Royale dışında sevdiğin ikinci oyun ne? Ee, şöyle söyleyeyim. Clash Royale en sevdiğim oyun değil desem. Ama en sevdiğim oyunu da bu aralar hiç oynayamıyorum. Ee, Clash Royale'den dolayı. Böyle bir çelişki var. En sevdiğim oyun Clash of Clans. Ee, iyi de hesaplarım var bu arada. <laughs> Neyse. Ama ikinci hani ikinci oyun Clash Royale mi yoksa Hay Day mi, onu tartışılır. Soru sekiz. Barzolar küresele çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir. Zaten onlar çıkıyor. Ve bir tane şey vardı. Notorious Sir diye bir tane e, küreselde bir tane oyuncu vardı. Şey oynuyorduk. Kıvılcım e, ne oklar, kıvılcım, barbarlar, kraliyet devi, binici, minyonlar, minyon sürüsü, öyle bir destesi vardı. E, soru dokuz. Muhammed Light mı yoksa Semih mi? Hani oynayış olarak mı? E, ve daha bir sürü şekilde değerlendirilebilir ama <laughs> ben buna cevap vermeyeyim. Soru on. Çok yazdım diye sinirlendim mi? Hayır, aksine komikti. Soru on bir. Hatay'dan başka e, ile gitmek isteseydin neresi olurdu? Hmm. Neresi? Ha. Bak, güzel bir soru ama zor bir soru. Şimdi öncelikle e, doğuya gitmek istemezdim. Hani senin söylediğin e, senin şehir Sivas, Erzurum o kadar değil hani. Bil anladınız siz ne, ne taraf doğu olduğunu. Hani şimdi bakıyorum neresi güzel de hiç düşünmedim biliyor musun? Hep e, <laughs> olduğum şehirden memnunum. Yaş kaç? on beş. iki nokta altıya Mega Şövalye eklenir mi? Sen ekle, benim karşıma gel. Ee, neyse. <laughs> Asla yani eklenir. Nasıl eklenir? Buz golemini çıkarırsın. Sonra üç nokta sıfır falan oluyor herhalde. Ama ekleme, sakın ekleme. Video buraya kadardı. Ee, gördüğüm soruları cevaplamaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.